Herkese merhaba, ben Aysun Kaçtoğlu. Yeni bir konu ve yeni bir videoda tekrar beraberiz. Bugün birlikte bedenimiz, bedenlerimizin çalışma şekli, bedenlerimizin farkındalığı, ağrı ne demek, hastalık ne demek, biraz bu kavramlara bakacağız. Bedenimizle ilgili bilgilere geçmeden önce sahip olduğu eşsiz bir yetenekli konuya başlamak istiyorum. Bilgiyi aktarmadan önce biliyorsunuz beni birazcık araştırmayı, okumayı ve yaptığım işle alakalı acaba yeni ne öğrenebilirim, keşfedemediğim ne var bakış açısını çok seviyorum ve sanıyorum hep enerjim böyle olduğu için de bilgilere ulaştığım zaman inanılmaz derecede mutlu oluyorum ve o bilgiler oldukça kolay hayatıma geliyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Bilgiye geçelim. Önce size jeobiyoloji bilim dalının ne iş yaptığını anlatacağım. Dünyanın kozmik, enerjik, manyetik ve jeolojik evrimiyle başlangıç arasındaki ilişkileri, insan, hayvan ve organizmaların fiziksel kimyasal bileşimi ve evrimini inceleyen bilim dalı. Bilgimiz bu. Şimdi bu bilgiyi edindikten sonra Princeton Üniversitesi'nde görev yapmakta olan bilim adamı Profesör Joseph Kirschvink 2011 yılında önemli bir araştırmasını sonuçlandırıyor. Ortaya çıkan bulgu ve bilgi ise şöyle. Görmediğimiz şeyleri bile algılamamızı sağlayan manyetik bir altıncı duyuya sahip olduğumuzu kanıtlıyor. Yani bizim bedenimizin sahip olduğu bir yetenek. Bunun ismine de manyetoresepsiyon diyor. Çok havalı değil mi? Hani bir kafede otururken başınızın tam arkasında böyle bir şey hissedersiniz ve çevirir bakarsınız ve o tam o sırada da size dikkatli bakan birisini görürsünüz ya, işte o yetenek. Dünyanın manyetik alanı bütün canlı sistemleri birbirine bağlamakla yükümlü biyolojik bilginin taşıyıcısı. Ortak insan bilinci de küresel bilgi alanını etkiliyor. Böylece yarattığımız sevgi, şefkat, farkındalık, bunların odaklı alanları, hayatlar şu anda içinde bulunduğumuz dünyanın kurtuluş formülü haline geliyor. Beden başta bahsettiğimiz biyolojik bilgi taşıyıcısı olduğu için tüm bunları algılıyor ve algıladığı her manyetik alanı doğduğumuz andan itibaren bedenimize bir enerji imzası olarak bloke ediyor. Eğer bu blokajlar bir süre sonra yeter artık bunu tolere edemiyorum noktasına geliyorsa beden bize sinyal vermeye başlıyor, mesaj vermeye başlıyor. Bilim buna hastalık diyor bu arada. Ben çok dememeyi tercih ediyorum.
Bedenlerimiz farklı dinamiklerin birleşimiyle bizi hayata bağlayan bir yapıya sahip. Yani fiziksel yapısını oluşturan kısım organlarımız, bunların arasındaki işlemi sağlayan prosesler, protokoller, sistemler. Enerjisel kısmı ise kumaşının doku kalitesi. Hepimiz doğduğumuzda aslında bu doku kusursuz ve benzersiz, bize ait bir kimliği ve karakteri var. Duygu, düşünce, his, yargı, sonuç ve hedef odaklı yaşama gayreti derken beden kalitesi herkese göre farklı bir seviyeye geliyor. Eğer bedeninize, zihninizde yer alan yargı, bakış açıları, doğru olduğuna inandığınız bilgiler, size ait olmayan duygularla davranırsanız istemediğiniz sağlıksız enerji alanlarına sizi taşıyor. Bunun tersini uygulayabildiğinizde ise bedeninizle beraber muhteşem bir enerji alanına giriyorsunuz. İstemediğiniz tüm olumsuzlukları ve frekansları kendinizden uzaklaştırıyorsunuz. Buna çok anlayabileceğiniz bir örnekle yaklaşmak istiyorum. Bazen böyle arkadaşlar bir araya geliriz ve bir yerlere gideriz ya. O toplaşmaların zamanı genellikle o sohbetlerin bitmesiyle doğru orantılıdır. Ancak siz o sohbetlerin bir noktasında artık orada olmak istemediğinize karar verirseniz eğer, buradan ayrılmaya ihtiyacım var, konu sizle alakalı değil benle alakalı diyerek oradan uzaklaşma ihtiyacı ve bunu gerçekleştirdiğiniz aksiyon sizin hayatınıza artı olarak yansıyor. Bize iyi gelmeyen insanlar, duygularından ve reaksiyonlarından mutsuz olduğumuz, çok da yakınımızda olmasını arzu etmediğimiz olaylar, yerler, kişiler tüm bu akışın birebir etkili olmasını sağlayan doneler. Peki tıp ne diyor? Tıp diyor ki tüm fiziksel ve ruhsal hastalıkların bedenimizde oluşan hücresel, dokusal, yapısal, moleküler bozukluklarla başladığını söylüyor. Yani buna da hastalık diyor. Access Consciousness'ın beden dünyası, yani bedene enerjiyle bakan dünya bu konuya enerji perspektifiyle yaklaşıyor. Çok da birbirimizden ayrı durduğumuz bir yerde değiliz aslında. Yani biz burada 6 senelik yolculuğumuzda insanlarla çalışırken herhangi bir rahatsızlığı varsa ya da yoksa bu bilgilerden ciddi bir şekilde faydalanıyoruz. Yani bilimin bilgisi gerçekten bizi tamamlıyor, bizim bilgimiz ise onların sağlayamadığını ortaya çıkarıyor. Peki beden terapileri nedir? Beden terapileri bir enerji çalışmasıdır. Terapiler bedeninizle bir iletişim başlatmak, bir paylaşım içine girmek ve bir olmak için yarattığınız bir akış ve proses.
Onunla mücadele etmek yerine ilişkinizi geliştirebilmeyi tercih ederseniz, bir olduğunuzu algılayabilirseniz eğer, muazzam bir alana sizi taşıyor. Aslında ilk yaptığımız şey bu konuyla ilgili bedenimizle ilgili nasıl bir yargı içindeyiz ve nasıl bir bakış açıları yaratıyoruz ona bakıyoruz. Çünkü doğduğumuz andan itibaren bazen ebeveyn yönlendirmesi, bazense toplumun takdir ettiği konulara uyum sağlamak adına görsel görüntümüzle alakalı çok fazla yargı oluşturuyoruz. Gerek kendi dünyamıza, gerekse başkalarının dünyasında biz bunların hepsine yargı diyoruz. Yargının dışına çıkabildiğiniz andan itibaren mutlu ve huzurlu bir hayat başlıyor. Hem zihin hem de bedensel sağlığınız için. Peki biz yargı ve bakış açılarından özgürleşirsek o zaman ne oluyoruz? Bedenimizdeki değişim hücresel bazda başlıyor arkadaşlar. Yani önce beden kendini çok üst bir seviyeden arındırmaya başlıyor. Toz almak gibi diyebilirsiniz buna. Daha sonra toz aldıktan sonra kendini önceliklendiriyor. Bir dakika, önce dalak ve karaciğerimin arınmaya ihtiyacı var. Önce böbreğimin arınmaya ihtiyacı var diyerek yavaş yavaş kendini bu terapiler akışı içinde arındırıyor. Peki biz bunu nasıl anlıyoruz? Bu terapileri yaparken danışanları takip ederek hayatınızda neler oluyor? Ne gibi semptomlar var? Genellikle gribal semptomlar söylenir. Hafif baş ağrıları oluşur. İştah kesilir ya da açılır. Sigara arzusu tamamen kesilir. Çay kahve arzusu tamamen kesilir. Çok derin uyku hali olur ya da çok uykuya dalmakta zorlanılır. Bunların hepsi bedeninizin arınma aşamasında ortaya koyduğu refleksler. Bunların hiçbirisine bir korku, kaygı ya da endişeyle yaklaşmaya ihtiyacında değilsiniz, değiliz. Biz bunun bir arınma olduğunu biliriz. O şekilde de rehberlik yaparız. Peki o zaman birazcık fiziksel bedenimize bakmak istiyorum beraber. Fiziksel bedenimizde var olan sistemlerimiz neler? Yani ben bedenime baktığım zaman içeride neler var bilmek istiyorum dersek. Endokrin hormonal sistemimiz var. Sinir sistemi, solunum sistemi, kardiyovasküler sistem, sindirim sistemi, lenf sistemi, üreme sistemi, boşaltım sistemi, deri sistemi, iskelet sistemi ve kas sistemi. Şimdi her sistemin arasında düzgün bir şekilde çalışması için kendi arasında belirlediği bir protokol ve çalışma şekli var. Kan dolaşımınız, metabolizma kaliteniz, bunların hepsi beslenmeniz, bütün bunları etkileyen faktörler.
Eğer bedeniniz herhangi bir durumla başa çıkamaz hale geliyorsa, nerede arıza çıkaracağına, ne şiddette arıza çıkaracağına ve nasıl bir sorun yaratacağına bağışıklık sisteminizin yeteneği ve kalitesine göre karar veriyor. Yani bağışıklık sistemini bir kale gibi düşünebilirsiniz bedenimizi koruyan. Dışarıdan gelen tüm sevdiğimiz, sevmediğimiz, faydalı ya da faydasız tüm virüs ve bakterilere karşı içeride bizi koruyan askerler ordusu diyebiliriz. Peki biz buraya kadarki öğrendiklerimizi bir toplamak istersek ne diyebiliriz? Diyebiliriz ki bir fiziksel bedenimiz var. Onun da sahip olduğu bir işleyiş var. Bedenimizin de dünyanın içinde yer aldığı o manyetik alanda algılama duyusuna sahip bir yeteneği var. Peki bedenlerimizin, organlarımızın ve sistemlerimizin arasında da bir akış ve protokoller var. Bunlardan birisi sekteye uğradığı zaman beden mesaj vermeye başlıyor ya da hastalık oluşuyor. Access beden terapilerine baktığımız zaman ise oradaki dinamik ve felsefe şöyle çalışıyor. Nasıl ki her insan farklı bir fiziksel yapıya sahipse, gerek anatomik, gerek şekil, gerekse dışarıdaki görünüş olarak her insanın enerjetik anlamda da kendine özgü bir frekansı var. O frekansla kişiye özel bir yapıya sahip. Zihnimiz enerjiyi yönlendiriyor. Yalnızca neye ulaşmaya çalıştığımızı bilmek, ellerimizin enerjiyi bedende nasıl dolaştıracağı konusunda bize rehberlik etmiyor. Biz aslında burada bedenle beraber bir iletişim içine girerek onun nereye ihtiyacı olduğunu algılamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla Access beden terapileri bu konuda var olan prensipler içinde oldukça farklı bir yerde konumlandırıyor kendini. Bu anlattıklarım size böyle çok spiritüel gelebilir. Ama herhangi bir beden üzerinde bir noktada çalıştığımız zaman, oraya bir elektrot koyduğumuz zaman oradaki akışın yönlenmesini ve yükselme ve alçalma değerlerini ölçme şansına sahibiz. Yani çok da spiritüel değiliz. Access Consciousness beden dünyasında prensip olarak diyor ki, yargı dışına çıkarak bilinç odağı ile kendi realitenizi yaratın ve kendi bedenlenmenizin de farkına varın. Yani buna müsaade edin ve bedeninizin yaratmak istediği değişime rehberlik edin diyor. Bunun için de herkesin beden terapilerine verdiği reaksiyon gerçekten dünyaya olan bakış açısı, yargıda nerede olduğu ve hayatı nasıl algıladığıyla doğru orantılı olarak değişiyor.
Akış içeriklerini şöyle anlatabiliriz. Yani biz bir Access beden terapisi yaptığımız zaman kişinin üzerinde neler oluyor dersek eğer, onu size şöyle anlatmayı seçtim. Her organ ve sistemler arasında bir enerji ve elektrik sistemi var. Ve bu sistemleri oluşturan da birçok alt sistemler. Az önce söylemiştim, metabolizma hızınız, dolaşım hızınız gibi. Siz enerji akışı da aktive ettiğinizde ana akış ve alt sistemleri bölgeyi yeniden yapılandırarak ihtiyacı olan değişime doğru yönlendiriyorsunuz. Tabii ki bu çalışmalar gerçekleşirken bedenin kendini değiştirmesi ve dönüşüme sokması dediğimiz bu yolculukta kişinin bedeninde var olan manyetik olarak onlarca, yüzlerce, binlerce, milyonlarca bakış açısı, yargı ve düşüncelerden de aslında beden özgürleşmiş oluyor. Yani zihninizin yarattığı tüm manyetik alan etkisini bedeninizden dışarı çıkarmış oluyorsunuz. Muhteşem bir etki. Peki birazcık da ağrı konusuna bakalım istiyorum. Genellikle çalıştığım konulardan oldukça büyük bir alan teşkil eden yerlerden birisi nedeni belli olmayan ağrılar. Önce ağrı hissettiğimizde bakmamız gereken ve algılamamız gereken şey şu. Bu bir ağrı mı? Yani size öğretilen dış dünyanın söylediği acı çekme ve problem var bilgisi mi? Yoksa direndiğiniz bir şeyin sonucu mu? Yani hayatınızda var olan bir şeyin değişimine, dönüşümüne direnme sonucunda gösterdiğiniz bir etki mi? Bedeniniz size bunu mu söylemeye çalışıyor? Ya da hayat içinde devam ederken bir dengeyi kaybettiyseniz mental sağlığınızla bedensel sağlığınız arasında o kaybettiğiniz dengeyi size fark ettirmek adına bir mesaj mı vermeye çalışıyor? Benim 6 sene içinde bedenle alakalı ve ağrıyla alakalı altını çizdiğim ve inandığım bilgi şöyle. Ağrı, bedeninizin size sahip olmayı istemediğiniz şeyler hakkında bilgi vermeye çalışmasının yoğunluğu. Bu noktada Access'le tanıştığım süreden itibaren gayet farkında olarak bir takım bedensel rahatsızlıklarımı nasıl çözdüğümü size çok kısaca anlatmak istiyorum. Çok uzun yıllar devam eden bir polikistik over ve kronik kabızlık şeklinde gerçekten hayat kalitemi çok aşağıya çeken ve çok uzun yıllar üzerinde çalıştığım bir akışım vardı. İkisi için de tamamıyla psikolojik etki denildi ve bir sürü şeyler önerildi ve ben hiçbir yere varamadım tabii ki de. Access'le tanışmaya başladıktan sonra yaklaşık 4-5 ay içinde bunların hepsi yavaş yavaş değişmeye başladı. Kendiliğinden hiçbir etki, tabii ki de ben bunu hiç fark etmedim. Hiçbir şey yapmadan bir takım sistemler yerine girmeye başladı ve önce Kronik kabızlığım için kullandığım şeyleri bıraktım. Bakalım neler olacak diye. Önce bir bocalama ve anlama süresi geçti ama onun o süre olduğunu anladım. Ve daha sonra kendi içinde bir sistem yaratmaya başladı ve ben yaklaşık 6 ay sonra çok özgür bir şekilde hiçbir destek almadan hayat kalitemi devam ettirir hale geldim. Polikistik over ise çok daha enteresan bir şekilde ilerledi. Bu değişim bedenimde gerçekleştikten sonra bir anda acaba ben bu ilacımı da bıraksam neler olur diye gözlemlemek istedim ve bir anda ilacımı bıraktım. İlacımı almadan her şey yoluna devam etti ve 2-3 ay sonra kontrole gittiğim zaman doktorum çok tatlı bir şekilde yani FSH hormonunda bir değişiklik yok ama hayatın düzene girmiş, nasıl oldu bilmiyorum diye bir yorum yaptı. Yani bu organınızda ya da bedeninizde ya da sisteminizde ölçümleme yaptığınız halde hastalığı ibare eden değerin orada olduğu gibi duruyor olması sisteminizin çalışmasının değişmeyeceğini adreslemez. Önemli olan sadece onun kendisine katkı olacak hale gelebileceğine inanıyor olmanız ve ona yardımcı olmanız. Bütün sır burada. Çok kolay ve hemen olduğunu söylemiyorum ama eğer niyet ederseniz ve yola çıkarsanız kesinlikle buna destek olacak her türlü davranışın içinde bulunduğunu söylemek istiyorum. Peki o zaman biz normalde doğduğumuz zaman bedenimizi düşünürsek ne kadar kusursuzuz ve özgünüz, öyle değil mi? O halimiz için ya da ona en yakın halimiz için ilk ihtiyacımız olan beden muhteşemliğimizi fark etmek. Tabii ki de bunlar böyle çok kısa sürede gelişen farkındalıklar değil arkadaşlar. Çünkü toplumsal yaşayışımızın içinde gerçekten görsel etkinin hep çok önde olduğu, hala ki öyle. Yeni çağda yerini bunu farkındalığa bırakacak, çok da iyi biliyorum. Ancak hala çoğu insanın buna çok önem verdiği bir yaklaşımla hayata devam ediyoruz. Ben güzel değilim, yeteri kadar çekici değilim, yeteri kadar yakışıklı değilim, yeteri kadar etkileyici değilim. Bu söylediğiniz her cümle aslında zihninizin bedeninize bu söze riayet etmesine sebep olacak bir akışı ortaya çıkartıyor ve başlatıyor. Onun için tüm bunların dışında var olan bedeninizle her hali, her ne türlüyse hiç fark etmeden onu sevebiliyor olmak bana göre insan olmanın, varlığınızı anlamanın en muhteşem, en yargısız hali. Yeni çağ hemen yanı başımızda. Orada sadece saf sevgi var, farkındalık var ve bilinç hali var. 2021 hızla geliyor. Dolayısıyla hala vakit varken belki böyle bir yeni seçimle Bu bakış açısını hayatınıza gülümseyerek sokmak isteyebilirsiniz diye size bu bilgileri aktarmak istedim. Hepinize beni dinlediğiniz, seyrettiğiniz ve ayırdığınız vakit için çok teşekkür ediyorum. Enerjiniz için de ayrıca. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.